Merhaba arkadaşlar. Ben de sevgilim tarafından terk edildim. Hiç beklemediğim bir anda, beklemediğim bir şekilde. Yaklaşık 2,5 senelik bir ilişkimiz vardı ve her şey çok iyi gidiyordu. Fakat bir anda bir akşam sevgilim tarafından terk edildim. Yaklaşık 15-20 gün, hatta bir ay ne olduğunu anlamaya çalıştım. Hiçbir şeye konsantre olamadım. İşlerime konsantre olamadım. Adeta dünya başıma yıkılmıştı ve çaresiz bir şekilde dolanıp duruyordum. Bu noktada bir çıkış arıyordum ve internette, YouTube'da Sinan Bey'in eski sevgilini nasıl kazanırsınla alakalı videolarını takip etmeye başladım. Anlatımı ve yaklaşımı bana çok cazip gelmeye başlamıştı ve bütün videolarını takip ettim. Ve bir gün Sinan Bey'le temasa geçtim. Sağ olsun kendisi çok güzel bir yaklaşımla bana yardımcı oldu. Kendisiyle kısa bir sohbet yaptık ve hiç düşünmeden Sinan Bey'le devam etme kararı aldım. Bu noktada Sinan Bey'in her gün gönderdiği derslerle bilgilenip bunlarla alakalı çalışmalar yaptım. Ve her geçen gün kendimdeki değişiklikleri fark etmeye başladım. Kendime olan güvenim artmaya başladı. Ve sorguladığım bazı soruları artık sorgulamamaya başladım. Eski sevgilimle ilgili. Sinan Bey hep eski sevgilini kazanmak için kendini kazanman gerekir diyordu. Ve ben hep somut bir şeyler arıyordum Sinan Bey'in derslerinde. Acaba hangi taktiği verecek, hangi işte hareketi yapmamızı söyleyecek falan diye. Beklerken beklerken bir anda gerçekten kendimi kazandığımı hissettim. Ve bu içinizde bir aşırı bir güven duygusu oluşuyor. Ve artık daha objektif bakmaya başlıyorsunuz yaşadıklarınıza. Ve artık o içinizdeki acı yavaş yavaş dinmeye başlıyor. Ve 30 günlük derslerimizi tamamlamaya yakın Sinan Bey'le tekrar bir sohbet yaptığımızda bir hareket planı belirledik. Ve eski sevgilimle bir buluşma ayarladık. Eski sevgilimin karşısına çok farklı bir şekilde çıktım. Özgüveni çok yüksek ve kendini kazanmış bir insan olarak çıktım. Aşk acısı yaşamayan bir insan olarak çıktım. Ve kendisiyle yaptığım görüşmede Yüz ifadesinden büyük bir şok yaşadığını gördüm. Bendeki rahatlığı ve özgüveni ve kendimle olan barışıklığı gördüğü için. Ve inanılmaz derecede mutlu oldum ve görüşmeden ayrıldıktan sonra tüylerim diken diken oldu. Ve hemen Sinan Bey'e ulaştım ve Sinan Bey'e bunları anlattım ve birlikte bununla alakalı gerçekten duygusal bir konuşma yaşadık. Sağ olsun söylediği her şey, gerçekten söylediği her şeyi yaşadım ve hepsinde faydasını gördüm. Hiçbiri boşa değildi ve her zaman yanımda oldu. Destekler için çok teşekkür ederim. Bu arada eski sevgilimle yaptığım bu şok görüşmeden sonra, ki onun yüzündeki şok ifadesinden sonra çok enteresan olumlu gelişmeler de oldu. Çok yakın iki kız arkadaşıyla ayrı ayrı görüşme şansım oldu. Bir tanesinin ofisine gittiğimde bir işle alakalı beni gördüğünde bayağı bir şaşkınlıkla bana baktı ve çok iyi göründüğümü, enerjimin çok yüksek olduğunu ve çok pozitif beni bulduğunu ve uzun zamandır beni ilk defa bu kadar iyi gördüğünü ve enerjimi hissettiğini söyledi. Bu beni inanılmaz motive etmişti ve gerçekten yaptıklarımın ne kadar doğru olduğunu anlamıştım. Diğer bir arkadaşıyla da yaptığım görüşmede aynen şöyle bir konuşma geçti. Eski sevgilimle yaptığım görüşmeden sonra eski sevgilimin şaşkınlık içerisinde olduğunu, şok yaşadığını, beni inanılmaz enerjik, inanılmaz pozitif ve inanılmaz iyi gördüğünü ve bundan dolayı gerçekten çok şaşkınlık yaşadığını ve hala bu şaşkınlığın devam ettiğini iletti bana diğer arkadaşı da. Bu da gerçekten gösteriyor ki eski sevgilimi kazanma noktasında ben Sinan Bey'in bana anlatmak istediği kendini kazanmalısın dediği noktada gerçekten kendimi kazandığımı artık inanıyorum. Ve gerçekten mutluyum ve hayata gerçekten artık çok pozitif bakabiliyorum. Aşk acısı yaşamıyorum. Geldiğim noktada eski sevgilim bana dönebilir, mesaj atacağını veya benimle tekrar görüşmek isteyeceğini inanın hissediyorum. Ama o zaman gelir ki ben gerçekten artık onunla beraber olur muyum? Ondan inanın emin değilim. Bakalım hayat ne getirecek. İyi ki varsın Sinan Bey.